Merhaba arkadaşlar. Bugün bugün burada hava biraz soğuk. Bugün evet. Bugün bir de bugün hava bozdu biraz burada, soğuk. Dün bildiğiniz Ağustos'tu, bugün hangi ay olduk Nuri? Bugün olduk Kasım. Dün Ağustos'tu, bugün Kasım olduk. Burada böyle karışık karışık bir hava dengesi var. Neyse fazla konuşmayayım, rüzgar gelecek. Mikrofonu da şarjı takmayı unuttum. Bugün mikrofonsuz, o yüzden altı biraz müzik koyup idare edeceğiz artık sesimiz gelmez diye. Kapatamadım.
Evet, bugün yine direksiyonda Maganda Fatma, Drift, Driftçi Fatma.
Şoför, şoför Fatma. <laughs>
Driftçi Fatma, bizi nereye götürüyorsun?
Aşkım şimdi T J Maxx'e götüreceğim seni ama
Evet.
nasıl götüreceğim acaba? Yerini bilmiyorum işte. Sen tarif.
Bu sola sola gireceğiz.
Buraya mı?
Zaten sola buraya.
Ha, tamam.
Zaten bir çıkışımız o tarafta. Biz buraya geldiğimizden beri hiç sağa dönmedik. Yakında döneceğiz. Orada bir park var da Ali'nin futbol okulu yaptıracağım.
Aşkım yanlışlıkla bir yeri yaktım ya. Doğru değil mi?
Sorun değil. Bakayım. Yo doğru işte böyle.
Tamam.
Sen yoluna bak.
Şu, şu araba gitsin çıkacağım.
Evet. Tamam evet. Ama yine de tekrar sağdan bak ama sağda bir şey yok. Devam edebilirsin.
Yok yok aşkım yok.
Arkadaşlar eşofman bakmaya gidiyoruz. Bu arada bu hafta sonu pazar Amerika'da pazar bomboş yani her yerde, Türkiye'de de aynı zaten.
Ya aslında pazar günleri geziyorlarmış. Yorumlarda yazmışlar ama pazar günleri böyle eğlence yerlerine gidiyorlarmış.
Ha,
Gündüzleri aileler park bahçe, işte geceleri eğlence yerleri. Öyle.
tamam. İleriden sağa döneceksin. Yani ışıkta sağ. Böyle, böyle rahat rahat önceden söyleyeceğim sana ne yapacağını.
Tamam mı aşkım? Tamam yiğidom.
İyi iyi gidiyorsun şu an. Bu arada arada böyle çekerim ben arkadaşlar. Fatma'ya odaklayalım. Değil mi?
Evet.
Çünkü canımızı, malımızı, her şey Fatma'nın elinde şu an.
Evet, evet. Malımız neyse de canımız sıkıntı.
Kaptan. Tata. Evet. Nasıl sürüyor araba Ali Mami?
Ne?
Nasıl sürüyor araba Mami?
Ne suyu?
Güzel mi kötü mü sürüyor?
Güzel suyu.
Güzel, aferin. Vallahi burada oturup video çekme ne güzelmiş be. Ben bunu bilmiyordum.
Bundan sonra videoları sen çekeceksin yiğidim.
Bundan sonra videolar bende, direksiyon Fatuş'ta.
Evet baba.
Yani hiç şey yapma.
Ya bir de bak Nuri'nin bu huylarını çok seviyorum arkadaşlar.
Tamam mı?
Mesela
Arkadaşlar.
bazı insanlar böyle eşlerine araba vermeyi sevmiyorlar ya da onların kullanmasından mutlu olmuyorlar ya da herhangi bir şeyde de ben iş kursamda da ya da başka bir iş yapsam da Nuri her zaman beni destekliyor maşallah diyeyim de. Her zaman beni destekliyor.
Maşallah maşallah.
Her konuda beni destekliyor.
Valla belki Nuri tembel de sen yap da her şeyi sana atayım dinleneyim.
Yani çok seviyor. Çok motive edici bir adam.
Bir mola bir tatil yapalım biz de değil mi?
Ay ay.
Devam et. Zaten vurmuşlar biri.
Ay çok kötü oldum Nuri, neydi o?
Ne bileyim sincap olabilir.
Ay Nuri be, vebali bende yoktu mu şimdi?
Ya ya ya.
Ya şimdi o hayvanı keşke kenara koyabilseydim.
Burada hayvanlar çok var ya. Sincap bilmem ne her yerde yollarda hep vuruyorlar. Yani bir avlası avlayıp da yesek daha mantıklı değil mi şimdi? Vurup vurup yollarda öldürmekle. Yani geyikler meyikler avlayıp yesek.
Ay Nuri ya çok kötü oldu.
Bir şey olmaz aşkım ya, sen bir şey yapmadın.
Zaten ölmüştü değil mi?
Yavaşla, yok, sağa devam et. Yolu takip ederek sağa devam et.
Zaten aşkım böyle.
Hı hı. Stop var yani orada o yüzden.
Arkadaşlar bakın burada hep evler müstakil bu şekilde. İnşallah bize de nasip olur.
Sen yolunu bak, onu bana bırak. Evler bu şekilde arkadaşlar. Bakın yollara. İ- İleride stop var. Daha var.
Bakın şunlar da kargo arabaları, görüyor musunuz?
Ha. Buranın da sürat kaybı mu diyelim abi. <laughs> FedEx, U P S falan.
<laughs> Fide. Şeyler, posta arabaları da böyle. Biraz tipleri değişik. Yani her görevin arabası farklı farklı.
Ha. Amerika her şeyi artistlik farklı yapıyorlar.
Evet, mesela kamyonlarının tipi farklı.
<laughs> Evet, tırları, tırları.
Hep kendilerine has yapmaya çalışıyorlar bazı şeyleri.
Özellikle ölçüm, uh Amerika'da stop görünce durman gerekiyor.
Stop var burada. O stoplardan çok ceza yiyebilirsin.
Geçme, evet sağa gireceksin, dur ama çok yakından duruyorsun.
Ne yapacağım?
Evet, evet. Sola göster, şimdi git. Çünkü yolu temiz.
Buraya mı Nuri, oraya mı?
Devam et. Yok hayır. Buraya, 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 buraya.
Tamam tamam. Sakin ol kocacığım.
Allah Allah.
<laughs> Ez- <laughs> Yanı bilmiyorum.
Bir de konuşuyor. Konuşma. Sen araba sür.
Aşkım ya. Çok komiktin.
Şu parmağı gösterirken konuş konuşma bizi nereye çeviriyordu? Burası balıklar falan var.
Aşkım balıklar malıklar diyor.
O şeyler abi gittiğinde orada çocuklar tutuyorlar da boş yani bir şey yoktur.
Göl mü var burada? Niye tutmuşlardı, vardı bir.
Ee, Isabella'da Isabella'ya gittik ya, ben büyük balık görmedim.
Görmedim mi? Birileri tutmuştu sanki.
Allah Allah, emin misin? Aa, iki dakikaya bak.
Adil arabayı, arabada uyumuş. Ya Nur sütten keserken arabada mı uyutsan sen Nuri sürekli? <laughs>
Gece sabaha kadar gezersin. Koltuğu da rahat ya, biraz yamuş çevirince arkaya doğru böyle kayıyor.
İyi oldu. Bu yatabilen koltuk, diğeri yatam yatamayan koltuk arkadaşlar.
Kayınca rahat oluyor.
Diğeri halime daha iyi oldu. Değiştirdik o yüzden koltukları.
Bu da biraz sakin. Bunlar uyuyacak var ya, başımı bela olacak. Nasıl yapacağız? Bebek arabanın içinde şey serip uyutacağız.
Alim sen uyuma.
Stop görmedin değil mi?
<gasps> Geçtim mi?
Geçtim. Devam et.
Sorun olur mu?
Yok bir şey yok. Temiz de yol temiz. Bak onlara bakın işte yol işaretine bakın.
İşte alışacağım.
Onu bilerek söylemedi. Söyleyeceğim dedim bakalım görecek mi?
Ama az önce kendim fark etmiştim.
Çünkü önceden söylediğim için stop var ileride. Bu arada stop var ileride de işareti var. Onu da göstereyim bari.
Bakın stop var hemen. Stop var hemen ileride. <laughs> Şurada duracağım. Aşkım düz gideceğim değil mi?
Bak durmak için de son buraya gelip dur hafiften aha, düz gideceksin.
Dönmeyeceğim burada. Düz gideceğim değil mi? Gidebilirim değil mi şu anda?
Belki de o gelecek ondan sonra sırayla gideceksin. Şimdi git. Stopta durduğun an senden önce duran gitmeli, ondan sonra gidersin. E, e, hepiniz aynı anda durursanız sağdaki duran kişi gidecek. Yani senin sağında. O da onun sağında. O da onun sağında. Kişi gidecek sonra devam edecek. Ya çarpacaksın bu demire bebeğim ya.
Bak hafta sonu ya. Tamam. Ben de o adam bana yaklaşıyor gibi hissediyorum.
Hayır işte sen o korkma. Yolu çok büyük. Onun da yolu var. O sana çarpsa o her şeyi o ödeyecek.
Tamam kocacığım.
Birden demire giriyordu.
Özür dilerim kocacığım.
Gördüm arabayı gördüm diye korktum ve bu tarafa doğru kaydı.
Evet korktum.
O normal, o normal ama işte ben sana ve aynalardan bakarak görebilirsin tekerleğini.
Arabalara yaklaşmak istiyorum şu an. Anlayamıyorum şu an.
Bu beyaz çizgiyi kullanarak, şerit şey olarak kullanarak. Ortada mıyım onun üzerine? Onun üzerinde sürüyorsan o zaman ya mesela şu an iyisin. Çok iyisin. Peki nerede mamisi? Valla mamisi ayakkabılar, kıyafetlerden çıkamıyor.
Aşkım ya.
Söyleyince söylüyoruz. Söylemeyince söylemiyoruz.
Bunlar markadan dolayı herhalde. Bazıları çok pahalı, bazıları bayağı uygun.
Hmm, markadan da değişiyor olabilir. Zaten burada yazıyor yirmi dokuz otuz dokuz. Bakayım. Dur Halim, hayır. Senin oyuncağı aldın.
Ve ayak numaramı da bilmiyorum yine.
Ama küçük değil mi o sana?
Küçük değil mi?
Küçük tabii kız. Onu giysen dışarıda beş dakika duramazsın.
Sekiz bir şey bir şey diyor.
Onlar bayağı deri deri bir şeyler bunlar.
Ayak numaramı da bulamıyorum. Şu çok rahat bu arada. Bu inanılmaz rahat.
Hı.
Çok rahat. Bunu çok beğendim de.
Erkeklerinki de burada mı? Bence değil.
Aydın
Orada orada. Bence erkekler de burada çünkü bu kadar büyük büyük ayakkabı. Bir hanımefendinin ayakkabı değil herhalde. on bir numara. Ama Amerika'da böyle çoğu büyük büyük ayakkabı giyiyorlar. Çünkü büyük büyükler. Onlar kadınlar da olabilir bence. Kadınlar da baksana. Herhalde erkek ayakkabı rayonda bu ayakkabılar olmaz.
Ee?
Arkadaşlar alacaklarımı aldım. Bir yağdanlık bulamadım. Şu yağdanlığı bir bulsam zaten. Koca şişeyle koyuyorum. Allah'ım az önce bir bebek gördüm. Çok tatlı. Maşallah maşallah nazar olmasın. Ya her şey var. Sürahi o bu. Yağdanlık yok ya. Ne menen bir şeymiş bulamıyoruz. Asla yağdanlık bulamıyorum. Aa bak burada olabilir sanki. Vallahi buldum bakın. <laughs> Sonunda. Saklama kapları çok çeşitli. Çok fazla var ama yağdanlıkta ya hep küçücük küçücük. Sonra dedim ki şu arkadaki görüyor musunuz? Şu beyazları yağdanlık yapayım dedim. Biraz bir tık onlar büyük hem de sanki içini yıkaması daha kolay olur gibi geldi. Böyle bir çılgınlık yapıyorum şu anda. Umarım. Ne yaptığıma benzeyen tencereler var. Bakın. Fiyatları da uygun aslında. Öyle pahalı değil. Aha geldik baharatlara. Buradaki baharatlar sanki Türkiye'deki baharatlarla aynı değil gibi hissettiriyor bana. Ya bir de ben yazının üzerindekileri net bir şekilde okuyamadığım için tatlı bak tatlı biber diyor galiba bunun için. Nerede bu fiyat? Ben alayım bari şunu. Nanem var. Ya mesela kimyon bulmaya çalışıyorum ama kimyonu asla bulamayacağım. Örnek veriyorum. Bu nedir bu? Bak bu işleri kocam yapması lazım. Hemen kocamı çağıracağım. Nuri pes etti. Orada öyle oturuyor arkadaşlar.
Ne bileyim konuşunca sonradan bizi marketten çıkartıyor olacak. O yüzden böyle gidiyor. Hadi kız şimdi git.
Arkadaşlar Nuri ne yapmış biliyor musunuz? <laughs> Yağdanlık almıştım ya, biri zeytinyağı biri normal yağ için. Gitmiş bir tanesini bırakmış. Şey diye yanlışlıkla iki tane aldım sanmış.
Öyle yani. Neyse olsun. Önemli olan normal yağ. Çünkü onun paketi büyüktü. beş litrelik yağ tezgahın üzerinde duramayacağı için onu kaldırıyordum sürekli kilere. Bir tane aldıysa gene sorun yok. Fatma Reis kırık İngilizcesiyle <laughs> markete alışveriş yapmaya gidiyor. Bakalım ne aldı. Geçen normalde hiç sıkıntı yaşamadıydım da bir sadece geçen kasada problem yaşadım. Umarım bu sefer sıkıntı çıkmaz. Nuri her seferinde beni yalnız gönderiyor arkadaşlar. Şey yapayım diye. Ee, konuşmak zorunda kalayım, öğreneyim <laughs> falan diye.
Oh, elhamdülillah Fatoş Hanım bizi eve en azından sitenin içine girdik.
Hmm.
Yani bundan sonra artık ne bileyim.
Sağ salim getirdim arabayı arkadaşlar.
Evet, valla elhamdülillah iyi sürdün aşkım.
Nuri nasıl sürdüm sence?
Yani böyle bir hafta düzenli böyle sürersen yani bu işi çözersin.
Kaldırımlara gidiyorum biraz. O yüzden biraz şey oluyor ama yani süre süre alışacağız ya, yapacak bir şey yok. Düşünsenize hem Türkiye'den başka bir ülkeye geldim. Buranın şekli şemali farklı. Hem de daha yeni araba kullanmaya başladım. O, o yüzden bir tık ister istemez zorlanıyorum ama e, alışırım.
Bence gayet iyisin.
İyi miyim aşkım?
Ya zaten senin için iyi. Türkiye'de sürüp gel buranın kurallar tekrar alıştırmak, alışkanlıklar değiştirmek uğraşacağını sen direkt buranınkiye alışacaksın. Türkiye'ye gittiğimde sürmeye zorlanacaksın bu arada. Bu arası farklı. Burası da farklı.
Türkiye'de sen kullanırsın ya. Burada kullanayım da.
<laughs>
<laughs> Değil mi? Neyse. Bayağı alışveriş yaptık.
Valla iftar yapacağız, o yüzden gidiyoruz. Çünkü ben Gana yemeklerimi aldım.
Evet. Evet. Benim kocam alışveriş yaptığı için bu ara menülerimiz hep from Ghana yani.
Yani yemekler from Ghana. Yemek istemeyen aç kalsın.
<laughs> Dün jollof vardı.
Yani
Evet, dün jollof vardı. Pamuya yağıyla kızarttık falan. Bayağı sağlam bir joloftu. Bugün de artık neydi?
Egusi'ye gidiyoruz.
Egusi.
Egusi biraz Nijeryaların yemek ya.
Egusi şurada keçi eti çıkardık. Keçi etinden yapacağız egusi'yi. Ama sen benim, benim kameramın ayarını bozacaksın.
Ben sana...
Baban seni çağırıyor. Koş babaya. Koş babaya. Dokunma, tamam mı? Aa, dokunma. <laughs> Gel buraya. Dokunma. Aşkım maçın sesini kısar mısın? Gel buraya, seni dokunma. Gel buraya. Gel bak sana ne göstereceğim. Arkadaşlar size şimdi marketten aldıklarımı göstereceğim. Evet. Ne var orada?
Ne o? Bak. Bak. Ne görüyorsun? Kim o? Kim o? Aa, yok yok. Aa, dokunma. Dokunma, tamam mı? Dokunma dokunma. Gel sen yanıma. Hadi sen yanıma gel bak. Bak burada sana ne vereceğim ben bak. Aydın bak. Bu ne? Bu bir potato bak. Potato. Hadi bakalım potato ile kandırdık Aydın'ı. Arkadaşlar ben şimdi marketten aldıklarımı sizlere göstereceğim. Evet. Marketten ihtiyacımız olan ürünleri aldık. Bunları aha, Nuru da oradan yemek yaptığı için <laughs> ihtiyacımız olanlara götürüyor. Bir domates gördünüz orada. Aydın gel. Bırakır mısın? Bırak gel anneciğim. Ya ne kadar zor şartlar altında YouTube video çekiyorum görüyor musunuz ya? Gerçekten. Sonra diğer YouTuber'lar şöyle diğer işte onlar böyle çocuklarla falan olmuyor. <laughs> Neyse bu işin şakası. Gel gel. Gel. Ama bak telefona dokunma, tamam mı? Anlaştık mı? Nuri Aydın çağırır mısın be?
Haydi.
Kim çağırıyor seni?
Hadi gel baba, bana yardım et.
Ay bırak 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 Aydın bırak. Bırak bakayım. Hadi koş babaya yardım et.
Aydın, come and help me.
Ay bıraksana. Aa, öpücük yapıyor. Aa, öptü. En azından öpücük aldınız arkadaşlar. Çok çok neler biliyorsun ha? Neler biliyorsun? Benim oğlum hep teyzesine öpücük gönderiyor kameradan da öyle öğrendim işte. Ne yapıyorsun? Aydın hadi koş babaya.
Baba, baba,
Bay bay. Tamam hadi gidiyor.
baba.
Bay bay gidiyor benim oğlum. Al bakalım çubukları. Al. Hadi gel sen şurada çubuklarını ye, olur mu? Otur şurada. Otur çubuklarını ye, tamam mı sen? Evet. Arkadaşlar şimdi marketten aldıklarımı göstereceğim ama aşkım E A A F kilidi diye bir şey. Hii, Aydın ne yaptın ya?
Aferin.
Aa şey. Tamam sen otur. Otur sen çubuğunu ye, tamam mı? Arkadaşlar ben hızlıca göstereyim çünkü benim çocuğum müsaade etmeyecek. Şöyle bir terlik aldım, göstereyim. Aa, Nuriye de aldım. Nuriye de bunun krem, bunun birazcık değişini krem rengini aldım. Birer tane terlik aldım. Normal marketten aldığımız işte meyve sebzeler. Bakın. Dur bakayım ya. Az bir şey karpuz aldım arkadaşlar da. Çok az bir şey. Ne kadarmış fiyatı merak ettim. Bakmadan aldım.
Arkadaşlar iki buçuk dolar bu. Bence pahalı. Yani normal fiyatlara göre. Şöyle bir baharat aldım. Nuri, bu baharat ne? E, turmerik yazıyor. Turmerik ne?
Tür?
Turmerik.
Vallahi bilmiyorum.
Ya belki kimyondur diye aldım, biliyor musunuz? Tipi kimyona benziyor diye. <laughs> Belki kimyondur deyip aldım yani.
Bilmediğim baharat alıyor, niye alıyor?
Aldım işte. Ee, şu ne, neydi bu? Hmm, kuşkonmaz. Amerikalılar bunu çok seviyormuş arkadaşlar. Her markette var zaten. Ben de aldım. Onu fırında yapacağım. Bir kere yedim, güzel. Kendime şöyle organizer aldım arkadaşlar. Şöyle alttan dönmeli göstereyim mi size? Böyle içine makyaj malzemelerimi koyacağım. Zaten az bir şey var. O yüzden küçük bir organizer aldım. Bir de bir tane daha aldım şöyle. Göstereyim. Bir de şöyle bir organizer aldım. Şu şekilde. Çok fazla malzemem yok zaten de yeterli olur bana. Nur'u da araca takmak için, arabaya takmak için şöyle bir alet almış. Sonra kendime terlik aldım. Terlik çok ihtiyacım oluyor. Yazın özellikle ben çok terlik kullanıyorum. Ama normalde biraz daha spor terlik kullanıyorum da. Terlik reyonunda o kadar çok model vardı ki, o kadar çok. Baktım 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 gittim sonra bunu aldım yani. Çok da bir esprisi yok ama. Hani o kadar baktığıma da değmedi. Nuri kendine şöyle bir tişört almış arkadaşlar. Normalde kadın, kredi kartını kadınlardan kaçırırlar. Biz Nuri'den kaçırıyoruz.
Ne diyor, ne diyor, ne diyor?
<laughs>
Nurdan ne yapıyor?
Kredi kartını kaçırıyoruz Nuri'den diyorum. Şöyle araba aldık. Şöyle Alim Bey'e bir araba aldık. Alim kendine bir tane gitti. Orada alışveriş arabaları oluyor ya, onlardan aldı. Öyle alıyor alıyor dolduruyor içine. Alıyor alıyor. Oğlum dedi bunu alamayız, bunu alamayız, bunu alamayız. En sonunda iki tane oyuncağı şey indirdik. Yani Alim'le bizim hep anlaşmamız o şekilde. İki tane. Mesela markete giriyor ya, abur cubur iki taneyle sınırlandırıyorum. İşte oyuncak iki tane. Öyle öyle alıştırıyorum yani. En azından bir sınırını bilsin, her şeyi almaya çalışmasın diye. Şöyle bir şarj aleti araba için aldık bunu, şarj U S B. Aşkım bu araba şeye de alsaydın keşke. E, tablete. Nuri şöyle mum almış. Çok da güzel vallahi. Zevkli kocam ya.
Kasada, evet kasada kokladım aldım işte.
Çok güzel kokuyor.
Ben de böyle şunu aldım.
Çok beğendim. Çok hoşuma gitti. Bir de böyle bir mum almış Nuri. Akşam menümüzde bir egusi. Yanına bank, banko mu yapacağız Nuri?
Bu arada banko değil de gafufu yapacağım yanına.
Yok, fufu. Fufu.
Sen bunu yapman lazım. Plantainler kızartman lazım.
Hey, Evet, plantain var Nuri bir de.
O bekletmez. O bekletmez.
Tamam, onu kızartacağız.
Bak hemen bozulur.
Tamam Nuri, plantain kızartırız. Yanında da taco zaten çok güzel olur.
Evet.
Çok güzel olur.
Bence de.
Yani
Bunu birazdan boşaltırım. Sen gel onu kızartmaya başlayabilirsin. Evet, hatta başlayacak on iki geçiyor.
şunu bo- aşkım onu boşalt. Ben zaten ta- tavukları da kızartacağım. Onu da kızartırım.
İşte tavuklar burada. Ha, plantain de burada kızartırsın.
Tamam. Evet evet.
Aslında tavuklar diyordum.
Hı hı.
Ee,
Bizim bu elimiz ayağımız oldu arkadaşlar. Çok sevdik biz bunu.
O kadar iyi ki demiri bile tutabilirsin. Sıcak olmuyor yani.
Çok iyi, çok.
Teşekkür ederim. Bunu pişirmem lazım.
Şimdi size göstereyim. Aşkım bu egusi mi şimdi? İçine attın mı sen bunu?
Sos? Yok yok yok. İkisi daha atmadı. İkisi en son. Şimdi hani ıspanak da atacağız. Ispanak da en son.
Aslında bunu şey Fadile çok güzel yapıyor. Fadile'ye de arayıp sorabilirsin nasıl yapıldığını.
Hı, evet. Video izledim ya. Nasıl yapıldığını öğrendim.
Şimdi plantain doğrayacağım arkadaşlar. Ee, o çabuk olgunlaşmışlar. O yüzden hemen bugün pişirmemiz lazım. Zaten menümüze de uyuyor. O yüzden bunları kızartacağız. Önce bir doğrayayım, e, yağ kızarken. Şimdi bunu koydum arkadaşlar. Bunun airfry modu var. Bakın şurada hatta gözüküyor. Bakın airfry modunda hemen pişireceğim. Başlatacağım. Kızarsın. Şimdi ben bir yandan e, şinsellerim var. Onları çıkartacağım. Onları da kızartacağım. Bir takolara da bakayım. Onlar e, buzluktaydı. Erimiş mi? Bakın bakın plantainimiz nasıl kızarmış. Kocam düzenek kurmuş. Bir yandan böyle yemeğini yapıyor. <laughs>
Hmm,
Başarabilecek misin Nuri? İnanıyor musun?
İnşallah yapacağız.
Ama sen etleri erken koydun sanki. Egusi
Ben etleri kızarttım. Biraz farklı olacak biraz.
olsun, zarar etmez o kadar da fark aşkım ya. Ispanakları şimdi en son koymamız gerekiyor.
Şimdi o da ekleyeceksin ya da bu ıspanaksız yaptı. Ispanaksız yaptı galiba. Ha, şimdi koydum.
Ekliyor bak.
O zaten en son. Şimdi ben de egusi koyacağım şimdi.
Uf, çok iyi gözüküyor. Bakın.
Evet arkadaşlar, Nina, Nina'nın egusi şimdi ekledim ee, sosuma. Ama bu tencereler de hep oynuyor. Çok hafif böyle beş dakikaya kadar buradan kızartacağım.
Ondan sonra da ıspanağı atacağız.
sekiz dakika falan, ondan sonra ıspanağı ekleyeceğiz. Ama güzel görünüyor değil mi aşkım?
Vallahi güzel görünüyor aşkım.
Gör, görüntü, görüntü çok güzel.
Ben bile heyecanlandım.
İlk defa yapıyoruz inşallah.
Güzel olur inşallah.
İftar nasılsa yani zaten açız yani yeriz. <laughs>
Her şekilde yenir.
Arkadaşlar şimdi ıspanağımızı da attık.
Vallahi egusi bayağı güzel görünüyor ya. Görünüşe böyle tam.
Ama bence biraz sulu olma, birazcık sulu olması lazım. Videoda öyleydi Nuri.
Evet. Katı oldu.
Bir tık, bir tık su. Ya da biraz bekle bakayım, ıspanak belki suyunu salar.
Hı hı, o da var.
Tuz attın mı?
Attım. Attım ya, attım.
Evet, evet YouTube. Arkadaşlar şimdi normal marketten aldığımız taco var ya, onun içine evde ne varsa, ben mantar falan da koyuyorum. Mantar inanılmaz lezzetli oluyor. Bildiğin döner gibi yapıyorum. Şitselleri kızartıyorum, kesiyorum. Soğan, maydanoz, marul. Maydanozda inşallah sıkıntı çıkmaz. <laughs> Geçen sefer maydanoz biraz biliyorsun şey olmuştu ya.
Hmm.
Şöyle çok güzel oluyor, soslu soslu. İnanılmaz lezzetli oluyor.
Ve egusimizi başarılı bir şekilde pişmeye devam ediyor. Burada da yanında yapacağımız bankuyu onu karıştırmam lazım.
Yemeğimiz hazır arkadaşlar. Bugün gene Gana'dan yemeğimiz. Kocamla ortak yapım olarak ilerledik.
Evet.
<laughs> Ben de şöyle döner gibi bir şey yaptım. Bir de plantain var.
Tamam.
Açarım anneciğim. Tamam, açarım. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah oruçlarınızı kabul etsin.
Hoşça kalın.
Bir dahaki Ramazan'da görüşmek dileğiyle dermişim ama izlemeye devam edin. Bir dahaki Ramazan'ı beklemeyin. <laughs> Nasıl? Ben tadına bakmadım. Dur ben de bakayım.
Çok güzel.
Çok merak ettim şimdi. Ben ilk defa, gerçi geçen şeyi yemiştim ama o zaman onu beğenmemiştim arkadaşlar.
Çok güzel olmuş. İyi yapmamışlar zaten.
Hmm.
Dehşet güzel olmuş.
Annem ne oldu?
Bundan sonra sabah akşam egusi.
Dur. Yemeği denedik. Ben çok beğendim.
Hmm, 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 hmm.
Onu da söylemek isterim. Dehşet güzel ama çocuktan yiyemiyorum şu anda.